Ya. Ya. Uf. Allah'ım hep beni bulmak zorunda mı ya? Üf, olmuyor işte. Her şeye bir cevabım var. Hadi söyle, nasıl olacak bu?
Olmuyor mu?
Olmuyor işte. Sen söyle, oluyor mu?
Olmuyor işte.
Sen daha geç dalganı. Yakında bütün evi su basacak. Apartmanı su basacak hatta. Tesisatçı da açmıyor. Ay delireceğim ya.
Aa, o zaman babam gelsin.
Ya baban tesisattan ne anlar ya?
Biz de anlamıyoruz.
Doğru dedin aslında. Tamam. Arayalım babanı. Bakalım.
Sinem ben ne anlarım tesisattan?
Borular patladı. Her yerden su sızıyor. Gelsen bir iki el atsan ne olur? Duyduğuma göre bu aralar çok genç kız kurtarıyormuşsun. Gelsen bizi de kurtarsan olmaz mı? Ha? Ya alt tarafı iki tane vana sıkacaksın, gırtlak sıkmayacaksın ya.
Ömrümü yedin ömrümü be. Vallahi ömrümü yedin Sinem.
Sen de benim ömrümü yedin. Geliyor musun, gelmiyor musun?
Yeniyoruz mecbur.
Ay yapamayacaksan söyle de bilelim yani baştan.
Bir dakika ya. Dikkatim dağılıyor.
<laughs> Sanırsın baban musluk değil, beyin ameliyatı yapıyor bir tane. Dikkat lazım.
Maşallah çene böyle berber makası gibi şak şak şak. Şu İngiliz anahtarını ver.
O ne?
O ne ya?
Onu işte Little John. Yok ver bakayım.
Ali, bir şey söyleyeceğim. Ya şey yapalım, vana kapalı kalsın, tamirci çağıralım. Ha?
Ya Sinem dur 5 dakika ver yapacağım ya.
Pişman ettin beni çağırdığıma ya.
Bence de yaparsın baba.
O kadar laf ettin. Oldu işte. Mehmetcan. Oğlum git vanayı aç.
Tamam baba.
Oldu mu şimdi bu?
Yeni gibi diyorum ya.
E bu contalar ne Ali? Ha? Şuraya bak, bir sürü conta var burada.
Onlar hatalı üretim varmış. Fazlaydı çıkardım ben onları.
Ya. Bak bir şey olacak başımıza, bir şey gelecek ya.
Yıllarım var diyorum. Profesyonelim diyorum. Yeni gibi ya, yeni gibi bak. Galeriden sıfır.
İyi, açıyorum o zaman.
Ne oldu? Ay! Ay! Mehmetcan vanayı kapat! Ya!
Mehmetcan vanayı kapat!
Yıldırım var diyordum, ne oldu?
Var prodüktör diyorum Mehmetcan!
Gel buraya! Ne oldu? Babanı çağırdım, ne oldu?
Vanayı kapat oğlum, koş!
Yalnız Adnan harika bir portföy yaptım. Bak bu var ya, bu yüksek mühendis. Hiç evlenmemiş genç. Çöpsüz üzüm yani. Bak bunun da Beylerbeyi'nde yalısı var. Herkes hayran. Cukka sağlam. Ay ama bak bir de bu var. Şu kaşın gözün güzelliğine bak. Maşallah maşallah. <laughs> Artık yani Sinem bunları da beğenmezse.
Ne yapacaksın beğenmezse? Kendine mi ayıracaksın?
Terbiyesiz. Ben kızımı o Ali denen at sineğinden kurtarmaya uğraşıyorum. Senin söylediğine bak.
Karıcığım boşuna uğraşıyorsun. Onlardan bir şey olmaz. Bitti o iş artık. Ay. Bak. Sinem'in ışığı yanıyor.
Ay haber de vermedik aslında kızcağıza ama müsait mi acaba?
Gel.
Beğendin değil mi talipleri? <laughs>
Aa, ne yapıyorsunuz ya? Giysene tişörtünü elinde sallayacağına.
Ya nasıl giyeyim sırılsıklam? Ya benim burada bir iki tane tişörtüm kalmıştı. Ne oldu onlar?
Attım ben onları.
Vallahi.
Hı.
Hey iyi yapmışsın onu.
Baba, benimkilerden giysene.
Dalga geçme lan.
Ay hadi tamam atıp durmayın. 10 dakika koy kaloriferin üzerine kuru, ben de kahve yapayım.
Kahve mi?
Hı, hak ettin.
Hak ettim ha. İnsan çıkarır iki kap yemek koyar şurada önümüze.
Ha buldum bunu yiyorsun. Ben havlu getireyim o zaman.
Ben bakarım. Hadi ya.
Ne haber oğlum? Gel bakayım. Yine.
Anneannene ver bir yanak bakayım hadi. Oo bir tane.
Annen yok mu?
Var içeride.
Bana bak sen niye sırıtıyorsun böyle?
Bu yüzden.
Doğru mu görüyorum ben Adnan?
Vallahi ben bir şey anlamadım Nur.
Kusura bakmayın Nur Hanım, ev hali.
Oğlum Ali bu ne hal? Ne işin var senin burada?
Kim gelmiş anneciğim?
Oho! Kızım.
Oha!
Allah muhabbetinizi artırsın kızım, ne diyeyim?
Baba? Ya hiç olur mu öyle şey? Hiç gördüğünüz gibi bir şey değil gerçekten.
Sen bizi çocuk mu zannediyorsun yahu? Ha? Hem de çocuğunun yanında.
Ne çocuğun önünde? Ne yapmışım ki ben çocuğumun önünde? Ya anne saçmalama. Ali bir şey söyle sen de.
Ne söyleyeyim Sinem, her şey ortada.
Adnan, ay ben çok fena oldum, bayılmak üzereyim. Gidelim lütfen, götür beni buradan.
Gidelim kardeşim, gel.
Baba.
Sus.
Baba. Baba. Sen ne yaptığını zannediyorsun ya? Rezil oldum babama senin yüzünden.
Kahve ne oldu?
Yok kahve. Zıkkımın peki oldu kahve. Git üstünü giyin.
Sinem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.